Selam dostlarım, ben Berkay. 2025 güncel 100 videoluk farm serimizin 18. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuzun sponsoru olan ben Mehmet'e, yani diğer bir adıyla Pariah kanalına çok teşekkür ederim. Açıklama kısmına kendisinin kanalını ve oyun bilgilerini bırakıyorum. Oraya sunucusunda alışveriş yapmak isterseniz güvenli ve uygun fiyata kendisiyle iletişime geçip alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gidip Haunga Warrior Farm yapacağız arkadaşlar. Bir tık koştururken hemen önden videoya girmek istedim. Karakterimde DC Premium mevcut. Şöyle 10 tane DC Flash'ımızı da hemen basalım. Ardından zaten şöyle dur atladık, çiftledik. 18 dakikamız var. Şöyle 8 dinen set kullanıyoruz. Dual 3 Shio var. Onun haricinde Old Wizard Staff var. Amulet of Magic var. Artı 2 neck olarak ve Dual 2 kristal earringlerimiz var arkadaşlar. Belt olarak da kristal belt 2 kullanıyoruz. Hemen şöyle TS'mizi basalım. Şu tekli slotu değil de şu ilerideki slotlara bir yapmak istiyorum. TS'mizi bastık. Üzerimizdeki coin'i sıfırladık. Sonrasında hemen o ara petimizi çıkartırken bir yandan da diğer ayarlarımızı göz atalım birlikte. Şöyle pet çıkarken loot'u gösterelim. Loot'u 5K'ya ayarladık. Kaç tane mob kestiğimize bakalım. 7377 adet de mob kesmişiz. Şöyle hemen aktif hale getirelim. Parayı zaten sıfırlamıştık. Şuradan başlayalım. Sonra diğer slotlara da evrileceğiz zaten arkadaşlar. Üzerimde şansa logos buldum. 300 defans şeyi var. Şunu da hemen şöyle alalım. Şunu sağ klik yapalım. Şuraya bir hemen alan açalım hızlıca. Şöyle. Bir tık daha elim oturduktan sonra slotu daha hızlı döneceğim. Gidip diğer tarafı da deneyeceğim aynı şekilde. Orayı çift yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk slottan ortalama bakalım bir. Ne aldık? Yani 6K para geldi. Şöyle şuradan da bakalım. Gördüğünüz gibi 1K, 1.3, 1.4, 1, 1.1 oranlarında bir coin akışı var. Şimdi şunları birleştirip bir de yapmayı deneyelim birlikte. Şunu şöyle bir çekelim. Şunu çekelim. Şunu hemen aldık. Şuna da bir tane alan atalım. Canım çok olmadığı için birazcık cesaretsiz oynuyorum. O yüzden kusura bakmayın. O arkada bir tane kaldı ama yapacak bir şey yok. Belki daha sonra. Şuraya bir alan atalım. Şunu bir tekleyelim tekrardan. Şuraya bir şöyle hemen staff değişikliği. Şöyle bir 33 yaparsak. Kaçırdık. Güzeldi. Bu da güzeldi. Ölün artık lütfen. Hadi. Ölmüyorlar.
Neyse bakalım ne geldi buradan da. Buz geliyormuş. Gelir mi? Gelmedi. Bir alamadı mı? Ne oldu? Bir gariplik oldu, fark ettiniz mi? Niye pet toplamadı sizce? Bir fikri olan var mı? Toplama kısmında açıktı ama toplamadı. Enteresan, enerjisi de var. 5K'ya ayarlamıştık. Her halükarda coin alması gerekmiyor mu? Çok garip. Almadı. Bir fikri olan varsa yazsın arkadaşlar. Ben çözemedim. Bug'a mı girdi orada? Ne oldu bilmiyorum. Ama alması gerekirdi. İçeride 62 level atmak lazım. 62 level'da en azından toz basıp da daha fazla vurabiliriz. Bu arada belki soranlar olacaktır. Karakteri FR yapmayışımın sebebi tamamen üzerimdeki takılarla alakalı arkadaşlar. Elimde bu takılar olduğu için direkt Ice oynadım. Yoksa FR yapardım en başta bu takılar olmasaydı elimde. Ama memnuniyetsizlik yok açıkçası. Yani Ice'da da dövüyor yani. Dövmüyor değil. Şimdi bir tur daha deneyelim. Burayı hepsini bir kesmeyi deneyelim. Sonrasında zaten videoyu hızlandırıp devam edeceğiz. Şunları şöyle tekli tekli yapıyorum. Normalde büyük bir alan skill'i ile alabilirim ama çok fazla alan yok. O yüzden de çok şey yapamıyorum. Lütfen bana vurmayın. Şuraya şimdi 45'te bir birleştirip devam edeceğim hayatıma. Şöyle Nova'mızı atalım. Şu ayaklarının dibine dibine daire çizersek bu işi başarabiliriz. Bir tane vururlar bana yakalarlarsa. Yani gidip toplaması gerekiyor şu anda kutuyu. Hepsini toplaması gerekiyor. Evet, şimdi aldı. Demin almamıştı ama. Garip. Durumlar bu şekilde. 6 saat boyunca burada farmımızı atacağız arkadaşlar. 6. saatin sonunda tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen bir yere ayrılmayın. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, 6 saatlik Haunga Warrior farmımızın bitmesine son 1 dakika kaldı. Zaten HPSC'miz bitti. Daha doğrusu buff'ımız bitti. Şu slotu da son kez keselim. Sonrasında tuvan açacağım. CV'de bitecek çünkü. Son 1 dakikasıydı. Şurayı da aradan çıkardık mı farmı sonlandıracağız.
Genel değerlendirmesini de yapacağız. Vallahi bir tık yine yoruldum. Yalan yok, 6 saat aralıksız buraya döndüm. Hem bu tarafı kestim. 2 slot. Hem gidip şu boşlukta hemen aşağıya koşup alt slotu da kestim. Son 20 saniyesi var. TS'nin zaten son 1 dakikası var arkadaşlar. O yüzden ton atacağım. Riske atmak istemiyorum hiç. Ekstradan bir slot daha kesmeyeceğim. 3 tane MS aldık. 2 tane bus aldık. Bir tane HP BES aldık. Bir tane de int aldık. Onun haricinde çöplerimiz de var. Çöpleri şöyle satalım. Şuradan şöyle gönderelim abi. Şunları da sat. VIP Cave'imde çöpler var. Bunlar bu arada toplamda 6 saatte gelen çöpler arkadaşlar. Özellikle size göstermek için beklettim. Hani sürekli sürekli git gel yapmadım yani. Bilin slottan öyle çöp atmıyor aşırı fazla. Şöyle şunlar da gitsin. Hemen şunları da satalım. İnsanın bir yerden sonra uykusu geliyor. Böyle bir mola vereyim dedim ama uykum da geldi. Neyse ki kazasız belasız hallettik ya. Sıkıntı yok. En azından görmüş olduk diyelim arkadaşlar. Hep birlikte. 300K da buradan geldi. Şunları da gönderdik mi? Her şey yolunda. Evet. 4M 493K'da para kastık. 4.5M diyebiliriz. 4.5M kasmışız. 3 tane MS aldık. 2 bus aldık. Birer tane şunlardan aldık. Talisman of Talia satalım abi bunları da. 2.5K'da bunlar. Şunları da şöyle 2.5'tan gönderelim. 1M 430K'da buradan geldi arkadaşlar. Talisman of Talia'lardan geldi. Hesaplama kısmına koymayacağım. Burada zaten gördünüz ekstradan ne getirdiğini. Bunları da sattık mı 5M 923K bir gelir elde ettik. Çöplerden vesaireden gelenler arkadaşlar. Şimdi ben hemen hesaplamayı yapayım. Sonra tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gene hep beraber inceleyelim. 2025 güncel 6 saatlik Haunga Warrior Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda 6 saat sürdü. Kesilen mob sayımız ise 2633 adet mob kestik. Şöyle oyundan da göstermiş olayım. 10.010 adet mobda farmımız sona erdi. Çöp ve coin geliri olarak 5M 900K elde ettik. 3 adet MS aldık. MS'leri kısmet yazdım. 2 adet bus aldık. 3M orası yapar. 1 adet de HP ve int besleri aldık arkadaşlar. 500'er K'da onlara yazdım. Toplam gelirimiz 9M 900K etti. Gider tablosuna bakacak olursak da 24 adet durat kullandık.
2M 160K orası yaptı. 6 adet TS kullandım. 1M orası yaptı. Toplam gider 3M 160K. Net gelirse arkadaşlar 6M 740K'lık bir sonuç elde etmiş oluyoruz bu farmdan. Durat sayısı ile ilgili şöyle bir önden hatırlatma yapmak isterim arkadaşlar. CV buff'ları aldığınızda, duratladığınızda 20 dakika olur. Ama HP buff'ı aldığınız zaman 30 dakika olduğundan duratladığınız zaman tam 1 saate tekabül eder. O yüzden 6 tane HP buff'ı almış oluyoruz bu durumda. Bilmeyenler olabilir. O yüzden bir anda yanılgıya düşmeyin. CV buff'ıyla ikisinin normalde eşdeğer olup da hani 48 tane olması gerekmiyor mu? Yanılgısına düşmemeniz için hatırlatma yapmak isterim. Buff'ların süreleri farklı. Durumlar bu şekilde. Yani slotu görmüş olduk. Daha fazla boost gelir miydi? Bilmiyorum. Meçhul. Belki de bu kadardı kısmetimiz. Mob level'ı 60 level. Normal şartlar altında. Biz 60 gittik zaten. Yani max randıman alacağınız 60 veyahut da daha alt level'lar. Ben 61 olduktan sonra herhangi bir şey alamadım. Yalan yok. Sadece çöp ve coin attı ama buz, bes, MS hiçbir şey alamadım. Yani o yüzden daha düşük level'larda max 60 level'da gitmekte fayda var diyebilirim. Durumlar bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun 24 saatlik versiyonu gelmesini isterseniz arkadaşlar 300 beğeni atmanız karşılığında 24 saatlik halini çekip sizlerle paylaşacağım. İyi ki varsınız. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, yorum atabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.